Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Geçtiğimiz cuma gecesi Türkiye saatiyle üç otuzda başlayan The Game Awards yine beklentileri karşılamayı başardı. Ne bekliyorduk? iki buçuk saat boş beleş fragman ve reklam izlemeyi. The Game Awards iki bin yirmi iki tam olarak bize bunu vererek şaşırtmadı. Jeff Efendi'nin oyun dünyasının ekmeğini yeme projesi olan töreni biz de bradalar olarak ne yazık ki canlı yayında sabahın köründe takip ettik. Adeta A S M R gibi kısık sesli iç gıcıklayan bir yayın yaptık.
Pandemi bizim fikirlerimizi bayağı bir etkiledi diyor.
Well, I had the story written before the pandemic, but
Bradalar hizmette sınır tanımıyor ve iki buçuk saatlik çileyi haber uzayına sıkıştırarak konsantre bir özet haline getiriyor. Etkinlikte pek çok fragman gösterildi. YouTube izlenme oranlarına bakarsak Star Wars Jedi Fallen Order'ın devam oyunu olan Star Wars Jedi Survivor fragmanı dört nokta dokuz milyon izlenmeyle gecenin en ilgi çeken oyunu oldu. Oyunun çıkış tarihi de açıklandı. İlk oyundaki olayların beş yıl sonrasını anlatacak olan Star Wars Jedi Survivor on yedi Mart iki bin yirmi üçte yayınlanacak. Hades iki duyuru fragmanı ise iki nokta dört milyon izlenmeyle ikinci sırayı aldı. Hades iki için çıkış tarihi verilmedi. Oyunda yeraltı dünyasının ölümsüz prensesi Melino'yu kontrol edeceğiz. Melino fragmandan gördüğümüz kadarıyla oldukça güçlü büyüler kullanıyor ve etkili silahlar kuşanabiliyor. Tabii oyunda ilerledikçe Olympus'un bize bahşettiği yeni güçlerle daha da öldürücü bir güç haline dönüşeceğiz. Hades iki gecenin heyecan uyandıran duyurularından biriydi. Çıksa da oynasak. From Software'in bir süredir konuşulan ve Game Awards'ta da duyurulması beklenen oyunu Armored Core altının duyuru fragmanı iki nokta iki milyon izlenmeyle üçüncü sırada yer aldı. Yani seride beş tane oyun var, ben açıkçası hiçbirini oynamadım. From Software'in geliştirdiği Armored Core altının başında Sekiro Shadow Die Twice, Bloodborne ve Dark Souls serisinde designer olarak görev alan Masaru Yamamura yer alıyor. Mecha fetişistlerinin keyifle oynayacağı bir oyun olacaktır. Çıkış tarihi henüz verilmedi. Ya bu oyun da artık çıksın, sanki artık çıkma vakti gelmedi mi dedirten Rocksteady'nin geliştirdiği Suicide Squad fragmanı iki nokta bir milyon YouTube izlenmesiyle listede dördüncü sırada yer aldı. Oyunun çıkış tarihi yine verilmedi ama iki bin yirmi üç yılı içinde çıkması bekleniyor. Fragmanın sonunda da tüyleri diken diken eden bir sahne yaşandı ve Batman görüldü. Batman'in geçtiğimiz günlerde hakka yürüyen seslendirmenine de güzel bir saygı duruşu yapıldı. Ve sahneye çıkarak yine şovunu yapan Kojima'nın yeni oyunu Death Stranding iki de bir nokta dokuz izlenmeyle beşinci sırada yer aldı. Kojima fragmanda oyunun hikayesiyle ilgili çok fazla detay ve ipucu yer aldığını söyledi. B B'nin büyüdüğü, yağlı saç reis Norman Reedus'un oyunda yaşlandığı görüldü. Ve yeni oyunda Fragile karakterini kontrol edeceğimizi ima eden bazı sahneler de vardı. Higgs karakterinin rock yıldızı gibi geri döndüğü, Arkasında duran askerlere bakarsak karşımızda daha organize düşmanlar görebileceğimize işaret eden bir fragmandı bu. Oyunun yalnızca proje adı Death Stranding iki. Bakalım çıktığında bu isim değişecek mi? Yani ilk oyunun ilk fragmanına göre daha az heyecan uyandıran bir trailer'dı bu. Oyun PlayStation beş için çıkacak ama birkaç sene sonra P C'de de görürüz. BioShock'un yaratıcısı Ken Levine'in uzun yıllardır geliştirdiği oyunda sonunda gün yüzüne çıktı. BioShock gibi oyunumuzun adı Judas. Judas'tan çok fazla bilgi yok ancak oyunun yeni nesil konsollar ve P C için geliştirildiğini biliyoruz. Judas fragmanı da enteresandı. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Phantom Liberty fragmanı ise bir nokta altı milyon izlenmeyle Death Stranding ikinin hemen ardından geldi. Diablo dörtten ise çok havalı ve artistik bir fragman geldi. Diablo dördün görsel şov gibi sinematik fragmanı YouTube'da bir nokta dört milyon izlenme elde etti. Artık Türk oyuncular olarak zaten ancak bu fragmanı izleriz. Çünkü oyunun ön sipariş fiyatı dudak uçuklattı. Diablo dört Standard Edition bin iki yüz T L'den satışa sunulurken Ultimate Edition ise bin yedi yüz T L'den satışa çıktı. Artık oyun almak için banka kredisi çekeceğimiz günlere girmiş bulunuyoruz. Hayırlı olsun ya, yine iyi şahlandık valla. Bu arada Diablo dört altı Haziran iki bin yirmi üçte yayınlanacak. Tekken sekiz için de oyun içi görüntülerden oluşan bir fragman yayınlandı. Ya ama yani duyuru fragmanına göre bayağı yavan geldi bu bana. Oyun görsel anlamda nedense çarpıcı gelmedi gözüme. Neyse, Tekken uzmanlarını yorumlara bekliyorum. Ve geçtiğimiz hafta Sleeping Dogs iki mi acaba bu oyun dediğimiz oyundan çok tuhaf bir duyuru fragmanı geldi. Öncelikle söyleyeyim bradalarımız, bu oyun Sleeping Dogs iki değilmiş. Bu oyun InGame Studios'un geliştirip beş yüz beş Games'in yayıncılığını yaptığı, tek başına veya arkadaşlarınla beraber soygunlar yapabileceğiniz aksiyon nişancı oyunu Crime Boss Rockay City'ymiş meğer. Oyunda adeta ünlüler geçidi var. Berbat filmlerin aranan aktörü Michael Madsen başta olmak üzere. Kim Basinger'dan Danny Trejo'ya, Danny Glover'dan Michael Rooker'a, hatta ve hatta Chuck Norris'e kadar oyunda pek çok ünlü isim yer alıyor. doksanların Florida'sında geçecek oyunda G T A esintileri de var. Oyun Epic Games Store'da yüzde kırk indirimle yüz doksan yedi T L'den ön siparişe açılmış durumda. Yani pek de iyi bir oyun olacak gibi görünmüyor ama bakalım. Oyun yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üçte çıkacak.
Went to medical school and is now doctor to work for you and with
A few moments later.
Game Awards. Um, your work was a, a Dory, Bruno, Erica, be at every level, be a designer, who I am forever.
A few moments later.
That I would amount.
My children.
God of War adam ne konuştu ya? Ne konuştu abi ya? Ne dolmuşsun be God of War adam. Hayır, baba Al Pacino'ya üzüldüm ya. Gelmiş geçmiş en iyi aktörün elinden ödül almak gibi bir onura ulaşıyorsun. Ama seksen iki yaşındaki babayı tam on dakika sahnede ayakta bekletiyorsun. Yani biraz incelikten uzak, benim de izlerken fenalık geçirdiğim bir hareketti God of War adam Christoph Judge'ın yaptığı. Ama bunu reisin heyecanına veriyor. Kendisini tebrik ediyor. Ee, kullandığı şeyi de daha az kullanmasını tavsiye ediyor ve devam ediyoruz. The Game Awards'ta şöyle de minnoş bir an yaşandı. Last of Us dizisi oyuncularıyla oyun karakterlerini canlandıran oyuncular bir araya gelerek en iyi aksiyon oyununun sunumunu yaptı. Tatlı bir andı valla. Ve gecenin en beklenen, en heyecan uyandıran anıysa... Neyse biraz gözümüz gönlümüz açılsın gece gece. Gel be Sydney gel. Gel de ortalık şenlensin biraz. Ee, yok bu, bu değil. Gecenin en beklenen anı şuydu ve geldi çattı. Yılın oyunu ödülünü alan oyun açıklandı. Ve Elden Ring yılın oyunu oldu. Böylece From Software ve Hidetaka Miyazaki bir kez daha yılın oyunu ödülünün sahibi olmayı başardı. Hem en iyi oyun yönetmeni hem de yılın oyunu ödülüne uzanan ve oldukça mütevazi de bir açıklama yapan Hidetaka Miyazaki Reis'i biz de Bradalar ailesi olarak kutluyoruz. Kesinlikle hak edilmiş bir başarıydı. God of War Ragnarok da şahane bir oyun olsa da Elden Ring bambaşka bir şeydi ya. Bambaşka bir yolculuk, yıllarca unutulmayacak eşsiz bir deneyim, ilmek ilmek işlenmiş, kusursuz bir mücevher gibiydi. Ya şimdi bir Kojima'ya bakıyorum, bir Hidetaka Miyazaki'ye. Birisi ışık gösterileri eşliğinde artistik hareketlerle sahneye giriyor, ünlülerle fotoğraf çektirme yarışına giriyor, dev reklam kampanyaları düzenleyerek oyunlarını tanıtıyor. Sürekli göz önünde olmak istiyor. Bir de Miyazaki'ye bakıyorum. Adam işinde gücünde sessiz sedasız oyununu yapıyor. Yılın oyunu ödülünü çakıp geçiyor. Hayır bir de adam bunu ben kullanıcı geri bildirimi falan okumuyorum, kafama göre oyun yapıyorum diyerek başarıyor. Kojima Reis sen de artık biraz şu şov işini bıraksan mı? Oyun mu yapsan artık? Bir de artık sanki Kojima adı eskisi kadar heyecanlandırmıyor mu sanki? Death Stranding iki duyurusu da ilk oyunun heyecanından oldukça uzaktı mesela. Kojima sahneye çıkıp yine şunu yapacağım, şöyle olacak, böyle olacak dedi ama kimse öyle büyük tepkiler de vermedi. Artık böyle ambalaj çalışmaları eskisi kadar rağbet görmüyor sanki. beş T L'ye geliştirilen ünlüsüz, bağımsız oyunlar bile iyi oldukları takdirde oyuncularda karşılığını buluyor artık. Gizemli hareketler, büyük açıklamalar, ünlülü hareketler falan, bunların biraz modası geçti mi? Kojima reisim sen de artık altınlarını göstermeye çalışan nispetçi elti gibi davranmayı bıraksan mı acaba? Neyse, Game Awards'ın en çarpıcı anlarından biriyle devam ediyoruz. Gel, heh, sadece dursan yeter. Sydney, şu an zaten hepimizin testosteronu.
Tonight, we're presenting a brand new Award for Best Adaptation.
Yani konuş be.
This award celebrates when beloved characters and stories from gaming are lovingly
Ne dediğin de önemli değil. Dur öyle tavus kuşu gibi. Yok bu değil. Editörümüz biraz fazla yükselmiş bu aralar sanıyorum. Ödül töreninin finalinde yaşanan bu tuhaf andan bahsediyorum. Evet, iki buçuk saat süren Sikko ödül töreninin finaline yakışır bir saçmalık oldu. Bu velet From Software ekibinin arasına sızarak sahneye çıktı. Sahnede sürekli ekrana bakarak kendini kameraların çektiği açıya konumlandırmaya çalışan trollün heyecanlı hareketleri şüphe uyandırmaya başlamıştı ki From Software ekibi yılın oyunu için konuşma yaptıktan hemen sonra mikrofona yönelen troll saçma sapan bir konuşma yaptı ve ödülü Bill Clinton'a adadı. Yani gerçekten tuhaf, ödül töreninin kalitesine yakışır bir final oldu. Daha sonra Jeff Efendi bir tweet atarak bu kişinin tutuklandığını açıkladı. Ama Los Angeles polisini kaynak gösteren bir gazeteci Jeffries'i yalanlayarak böyle bir tutuklama olmadığını söyledi. Böylece bir Game Awards daha geride kalmış oldu.
And we create the games we want to create and do our best because of you.
Destekleyen herkes. Ya bu çocuk kim ya arkada? Suikast falan mı düzenleyecek? Ne yapacak?
Um,
Gelecek hafta çıkacak oyunlar bölümüne hoş geldiniz bradalarımız. Tam bu noktada kaşığı ağzınıza sokmadan önce hemen beğeni tuşuna abone olun. Bas bradam, sen de bas. He şöyle sen de bas ya. Oh ne de güzel bastın beğeniye ya. Evet, gelecek hafta çıkacak bazı oyunlar şöyle. Yılın sonunda oyun çıkımı sayısı az ama yine de bir şeyler var. Aksiyon, macera, platform gibi değişik bir oyun olan Wavetale minimal ama hoş bir oyun gibi görünüyor. Belli ki çok fazla derin mekanikler yok oyunda. Daha çok yol daha çok yol macerası, deneyim eyleme oyunu gibi. Oyunumuz Wavetale P C, PlayStation beş, PlayStation dört ve Switch için on iki Aralık'ta yayınlanacak.
Keep picturing the world that used to be down there. Right under my feet.
Rick and Morty'nin yaratıcılarından yepyeni bir oyun geliyor.
Everybody lives in space, including you.
High on Life. Önümüzdeki hafta çıkacak.
Right, you're a bounty hunter now.
Oyundaki silahlarımız dahil tüm karakterler o kadar çok konuşuyor ki bir Türkçe altyazı olsa tadından yenmezdi ama yok.
Gotta help me rescue my friends. They're Gatlians, just like me.
Yine oyun dünyası klişeleriyle dalga geçen uçuk kaçık saçma sapan bir oyun olacak gibi.
Hey, why are you squeezing me so tight? How about a little dinner first and some bubble bath maybe first?
Biz düşman bıçakladıkça zevke gelen bıçak çok alem.
Look at us, blasting away.
High on Life P C, Xbox Series X, Xbox Series S, Xbox One için on altı Aralık'ta yayınlanacak.
Oh yeah, that's one of my children. They die fast. Don't worry, it's easy to make more.
Son zamanlarda böyle düşman sürüleriyle savaşıp hayatta kalmaya çalıştığımız, ilerledikçe yeni özellik açıp güçlendiğimiz oyun türünde de bir yükseliş var. The Crackpet Show da hoş görünüyor. Oyun erken erişime P C için geçtiğimiz yıl çıkmıştı. Şimdi ise Switch'e geliyor on beş Aralık'ta. The Block dünyanın en küçük şehir yapıcısıdır. Rastgele üretilmiş binaları bir meydana yerleştirin ve küçük şehir bloğunuzun hayat bulmasını izleyin. Kafa dinleme, huzur bulma oyunu. Uyumadan önce bir tur atayım da huzurlu bir uyku çekeyim oyunu adeta. The Block on altı Aralık'ta P C'ye geliyor diyor ve Los Angeles muhabirimizi bir yokluyoruz.
Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.
Şerehlalni prašaki imenuje se Jožin, Jožin z bažin, močalem se blíži. Jožin z bažin, k vesnici se blíži. Jožin z bažin.